Merhaba Cınımcımlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere diyetisyene gitmeye nasıl karar verdiğimden ve bu kanalı açmamdaki asıl sebepten bahsetmek istiyorum. İlk önce kanalı açmamdaki sebeple başlayabiliriz. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, daha küçük bir kanal olabilirim. Fakat hani kilolu olduğum, böyle çok aşırı derecede kilomu kafaya taktığım dönemlerde gerek YouTube'dan olsun gerek başka sosyal mecralardan olsun hani çok araştırma yaptım. Fakat hiç yani güzel bir şey bulamadım böyle hani beni ikna edecek, zayıflamaya yönlendirebilecek ya da beni zayıflatabilecek. Ben de ondan sonra bir karar aldım. Dedim ki hani diyetisyene gidebilirsin, yapabilirsin dedim. Ama bunun için de yaşadığım ilçede maalesef ki diyetisyen yok. Ve pandemi şartları da derken ile gitmem gerekiyor. O da maalesef 45 dakikalık bir yolumu alıyordu ve o da şu an imkansızdı. Sonra ben tekrar depresyona girdim ve yemek yemeye başladım. Bir gün YouTube'da karşıma işte bir haftada 3 kilo garanti diye bir şey geldi, hani video geldi önerilerde. Neyse bakayım falan dedim. Ben bunları deniyorum, yapıyorum, ediyorum ama yok, veremiyorum. Hani dedim herhalde sorun bende. Ben veremiyorum. Hani benim vücudumda bir sorun var. Demek ki dedim ben de sürekli yemeğe alışmışım falan filan dedim böyle. Kendimi çok kötü hissettim. Biliyorum ki siz de böyle bunu aldığınız zaman YouTube'dan başka mecralardan illaki aramışsınızdır. Ya da böyle abidik gubidik diyetlere de başvurmuşsunuzdur. Keza ben ilaçlara bile başvurdum. Maalesef bunu yaptım. Hatta bunu yaptığımda ortaokuldaydım. Evet, ortaokuldaydım. Tahmini 11, 12, 13 yaşlarındaydım. Evet, cahilce bir şeydi ve çok korkmuştum. Böyle hayatlarını kaybeden insanlar da var gerçekten yani. Az önce geçenki videomda söylediğim gibi çocuklar çok acımasız olabiliyor. Lütfen beni eğer izleyen çocuk izleyicilerim de varsa, yani yaşları küçük, daha ergenliğe girmemiş kişiler, lütfen ama lütfen çocuklara hiç böyle davranmayın. Yaşıtlarınızla, büyüklerinizle davranmayın. Lütfen rica ediyorum. Çünkü sonuçları benim gibi oluyor. Belki ben bunu kolay atlattım. Bilmiyorum. Belki de zor atlattım. Şu an 23 yaşındayım ve daha yeni zayıflıyorum. Siz düşünün. Kaç yılım heba oldu. Daha yani göbeğimin bu halde olduğunu yeni görüyorum. Siz de yeni görüyorsunuz tabii. Bu arada kilolu halimle ilgili ayrıca bir video çekmeyi düşünüyorum. Maalesef annem fotoğrafları bulmuş, saklamış, atmamış, kesmemiş, bir şey yapmamış. Tabii benim kestiklerim haricindeki fotoğraflar. Neyse.
Sonra karar verdim. Dedim ben kendi kendime diyet yapabilirim dedim. Tabii ki de dedim. İlla dedim diyetisyene gitmeye gerek yok dedim. Bunu yapabiliriz dedim. Leslie ile karar aldık. Ondan sonra bu arada Leslie ile sürekli konuşuyorum falan filan ya, ben onu çok seviyorum. Siz de zamanla onu seveceksiniz. Buna inanıyorum. Ve bizim yavrumuz da vardı. Yavrumuz düşmüş. Yavrumuz düşmüş. Neyse. Diğer videomda da yavrumuzu görürsünüz. Üzülme. Yavrumuzu bulacağız. Neyse. Ondan sonra dedim ki kendi kendine de başarabilirsin Beyza dedim. Bunu dedim sen yapabilirsin dedim. Ondan sonra siz de yapabilirsiniz bu arada. Ama gel gör ki ben kendi kendime yapmaya başladım. Sürekli diyetimi bozdum. Sürekli bozdum. Akşamına bozdum. Sabahına bozdum. Bozdum yani. Hele özellikle dediğim gibi de ben duygusal yiyeceğim. Nasıl yani? Mesela atıyorum annem bir şey dese ben bir alınsam kimsenin alınmayacağı bir şey alınıp direkt kendimi yemeklerde bulabiliyorum. Günlük aldığım kalori miktarı 5000 falan olabilir yani. Şu an böyle küçük minyon gibi bir şey göründüğüme bakmayın. Evet yiyordum <laughs> maalesef. Yemeklerle huzur buluyordum. Çünkü onlar benim gerçek dostumdu. Tek arkadaşımdı yani. Yani gerçek arkadaşımdı. Tek arkadaşım deyince diğer arkadaşlarım beni linçlemesin <laughs> lütfen. Yanlış anlaşılmak istemiyorum. Sonra dediğim gibi bir 69 kilodan 68'e düştüm. Ondan sonra hiç 67'yi göremedim. Ben bir moralim bozuldu, depresyona girdim falan filan. En sonunda bu sefer dedim ki artık kararlı yapacaksın. Kesinlikle bozmayacaksın bu diyeti dedim. Devam edeceksin dedim. Bir hafta boyunca günlük en fazla aldığım kalori miktarı 800'dü ve normalde 500 kalori alıyordum. Ve sadece haftanın 2 günü falan 800 kalori almışımdır. Her gün de spor yapıyordum. Buna rağmen yani haftanın 2 günü hariç spor yapmıyordum bu arada. O da belirli günlerde. Şu an tam hatırlayamıyorum. Yalan olmasın. Bunun haricinde de hiçbir şey yemiyordum, içmiyordum. Suyumu da 1,5-2 litre kadar içmeye çalışıyordum. Neyse bir haftanın sonunda ben tartıldım ve vere vere sadece ve sadece 40 gram, 40 gram verdim. Sonra dedim ki kendine gel. Senin dedim vücudunda bir sorun var. Bir git doktora görüş. Bu dedim hani haftada 3 kilo verden diyetle olmaz. Ne bileyim leblebi diyeti var. Leblebi diyetiyle olmaz. Çikolata diyetiyle olmaz. Senin gidip dedim vücudunu görüp tanıyıp ona göre bir şeyler yemen gerekiyor dedim. Bir de benim midemde reflü var. Her şeyi de yiyemiyorum maalesef. Hani en sevdiğim sebzeleri bile yemiyorum. Mesela nane, taze nane yemeyi çok severim ve yiyemiyorum. Sarımsak yemeyi çok severim ve yiyemiyorum. <laughs> Burada herkes kokuyor falan diyebilir ama yaşadığım yer sarımsak şehri. Ne yapabilirim bebekler? <laughs> Neyse. Ondan sonra ben karar verdim ve bizim burada dahiliyeden alınıyor. Bu arada ilk başta demiştim ya hani ile gitmem gerekiyor falan diye. O zaman bunu söylediğimde pandemi şartları hani çok fazlaydı. Hani pandemide böyle kısıtlamalar çok fazlaydı. Şu an kısıtlamalar hafifletildi. Ben öylelikle gittim. 2020'nin Aralık ayında gittim. Hani oradan da anlayabilirsiniz kısıtlamaların hafiflediğini. Gittim. Dahiliye ile görüştüm. Bu arada yapmanız gereken hani eğer Paranız yoksa <laughs> benim yok. Ondan sonra yeni mezun olduk, atanamadık, paramız yok, ne yapalım. Yeni mezun olduysanız ve kilo aldıysanız depresyona girip, benim öyle arkadaşlarım da var yani, ne yapalım. Bir de biz o yüzden de kilo aldım biraz da. Neyse. Gittim, dahiliyeden randevu aldım. Dahiliyeden randevu aldıktan sonra dedim ben böyle böyle kilo vermek istiyorum ama kilo veremiyorum dedim ve bu ara bende bir unutkanlık başladı dedim. Söyleyeceğim kelimeleri bile unutabiliyorum dedim. Benden kan aldılar. Ondan sonra öğleden sonraya kan tahlillerim çıktı. Kan tahlillerim çıktıktan sonra D vitaminim eksikmiş. B12 vitaminim hiç yokmuş. Bu arada et yemeyi hiç hicine sevmem. Et yani annem zorla yediriyor. Bize kızarak et yediriyor. Evet <laughs> öyle yani. Siz düşünün, bu devirdeki herkes şey yapıyor. Et istiyor. Ben yemiyorum. Kaçıyorum. Hadi diyeceksiniz ki et yemiyor. Ondan sonra bu kız hep böyle sebze yemeği yiyor ama nasıl kilo alıyor? Abur cubur, çikolata, cips. Bunlar ne güne duruyor? Yani kilo aldırmada isteyen, kilo almak isteyen rahatlıkla alır. Bana gelsin, ben hemen aldırırım. Ama şu an bu videomuz ve bizim bu kanalımız kilo almak için değil, vermek için. Tabi nasıl kilo alındığını da diyetisyene gidip sağlıklı yönden kilo alabilirler. Şimdi benim aldığım gibi kötü kilo almayın lütfen. Hani dengeli bir kilo almanız gerekir. Neyse, onu ben bilmiyorum. Bilmediğim konulara da girmeyeceğim açıkçası. Sonra ben diyetisyenle görüştüm. Diyetisyen orada benim bilgilerime baktı. Tahlil sonuçlarıma baktı ve bana dedi ki hani ne yapıyorsun dedi. Hani ben anlattım işte dedim, sabahları dedim peynir yiyorum, zeytin yiyorum dedim. 5-6 tane zeytin dedim. Burayı birazcık fazla uzun anlatabilirim. Çünkü eminim benim gibi yapanlar vardır. Çok az şöyle bir kalıp kadar bir peynir. Yani bir kalıp dediğim şu kadar, kibrit kutusu kadar diyorlar ya, belki ondan biraz fazla biraz az. Ondan sonra 5-6 tane zeytin. Bir dilim ekmek. Sonra varsa yumurta ve yumurtayı da gerçekten sevmem. Onu da zar zor yiyordum ama şu an alıştım, sevmeye başladım. Yani hiçbir şey sevmiyorum, ben yapamam demeyin. Daha sonra da öğlen yemeğinde de sebze yemeği, ne bileyim çorba, bir kepçe çorba, yoğurt ve yine bir dilim ekmek yiyordum. Akşam yemeğinde de yine aynı şekilde bir arada belki hani zar zor yiyebilirsem et yemeği yiyebiliyordum. Hani yoksa yine sebze yemeği yiyordum. Bir de ailemiz az kişi olduğu için öğlen kalan yemekleri de yiyebiliyorduk. Sonuçta günah olmasın yani. Niye çöpe gitsin değil mi? Neyse. Ondan sonra ben diyetisyene böyle böyle anlattım. Kadın bana dedi ki hiç sebze yemiyorsun. Hiç yeşillik yemiyorsun. Diyorum hayır yiyorum ben. Ne bileyim işte ıspanak yiyorum, şunu yiyorum, bunu yiyorum falan filan. Ama yok, kadın yemiyorsun dedi bana. Ve ben de böyle deyince biraz üzüldüm. Ondan sonra bir baktı, bana bir diyet listesi verdi. Kilomu da ölçtü. Kilom 68-80 çıktım. Sonra 68-80 çıktım. Sonra benim tahlil sonuçlarıma baktı. Tahlil sonuçlarıma baktıktan sonra D vitaminimin çok az olduğunu söyleyerek bana dedi ki kesinlikle D vitamini almalısın. D vitamini, vücuttaki D vitamini eksikliği kilo vermeye yardımcı olmaz. Yani kilo vermenize engel olur dedi. Ben de bunu duyunca böyle bir aydınlandım. Hani evet dedim, bir kere daha böyle bir yerden okumuştum ama hani bir bilen kişiden bunu duymak insanı daha çok etkiliyor. Ve ben de D vitamini eksik olup olmadığını ben bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Ve bana doktor yalvarır bir şekilde lütfen D vitamini kullan dedi. Lütfen dedi. Ve günde içmem gereken su miktarını söyledi. 2,5 litreydi. Ben bunları uyguladım ve diyetisyene gittim tekrar. Ama ben korkuyorum. Hani o kadar dedim yemedim dedim, içmedim dedim. Hani içmedimden kastım böyle şekerli içecekler yani su falan değil. İçmedim yemedim dedim. Spor yaptım bol bol dedim. Ama dedim zayıflayamadım dedim. Şimdi dedim her gün yiyorum dedim. Günde 6 öğün yiyorum dedim. Ben dedim ne yapacağım dedim. Nasıl dedim besleneceğim, nasıl kilo vereceğim böyle dedim. Olmaz bunlar yani dedim. Daha sonra bir korku başladı bende ve psikopat gibi evet diyetisyene gitmeden önce affedersiniz iç çamaşırlarım hariç bütün kıyafetlerimi tartıya koyup tartıyordum. Kıyafetlerimin ağırlığı çıkmasın diye. Ve 700 gram falan tutmuştu kıyafetlerimde. Bunları da küçümsemeyelim bence. Bir şapka 100 gram geliyor yani. O kadar da fazla. O 100 gramı verebilmek için biz neler neler yapıyoruz değil mi yani canımcımlar? <laughs> Neyse. Ondan sonra gittim 68-80'den 66'ya düşmüştüm. Ve iyi bir düşüştü. Hani beni tebrik etti. Ve ilk hafta sadece 2 kilo verdim. İlk 2 kilo. Hani 2,5 da olabilir. Tam hatırlamıyorum. Yanlış olmasın yine. 2 kilo verdim. Hani bu haftada 3 kilo garanti, haftada 5 kilo garanti, 20 kilo bir ayda 20 kilo garanti yalan. Kesinlikle yalan, inanmayın ya. Öyle bir şey yok. Gerçekten yok yani. Bir kere çok şişmansanız, hani kiloluysanız bile ilk ay sizin vermeniz gereken hani en fazla taş çatlasın 5 kilo. İlk ay diyorum, hafta demiyorum. Dikkat çekerim buraya. Sadece 5 kilo ilk ayınızda. Başka da veremezsiniz. Yani bir tarafınızı yırtsanız da veremeyeceksiniz abi. Bu kadar basit yani. Hiç o yüzden abidik gubidik böyle para, boştan para kazanmak için insanların sağlığıyla oynayan siteleri miteleri okuyup güvenmeyin. Öyle diyetlerde yapmayın. Millet canını kaybediyor ya. Yazık günah ya. Ben onları görüp daha çok psikolojim bozulup daha çok yemek yiyordum ya. Yapmayın böyle şeyler. Şu an size karşı sinirlenmiş olabilirim ama eminim bu da sizi kendinize getirecektir yani. Neyse, sakin olmaya çalışacağım biraz. Değil mi Lezzi? Birazcık beni sakinleştir. Uy, tamam. Sonra ben tekrar diyet listeme uydum ve benim ilk başta muz ve kestane yemem yasaktı. İlk gittiğimde bana bunu söylemişti ve ben bunları yemedim diyemem, yedim. Ama nasıl yedim? Sadece şu kadarcık bir muz, yani şu kadarcık bir muz dilimi bu kalınlıkta. Sadece onu yedim. Hani çok böyle gidip muzun hepsini falan bitirmedim. Canım çekti, az da olsa yiyeyim dedim. Hani sonuçta evdekiler yiyor. Neyse.
Bunları diyetisyene de söyledim. O da dedi evet dedi, olabilir dedi. Daha sonra en son diyetisyene gittiğimde 59 kilo 80 gram çıktı. Ama bu sefer bir değişiklik yapıldı bende. Evet arkadaşlar, doktorun iyisine denk gelmek de çok önemli. Ben ilk gittiğimde sadece benim kilom ölçüldü. Evdeki tartı da kilomu ölçüyor sonuçta. Ama bu son gidişimde, üçüncü kez kontrol için gidişimde doktor değişmişti. Vücut yağ oranımı, boyumu, kilomu, her şeyi tekrar ölçtü, hesapladı ve beni güzel bir şekilde azarladı. Niye mi azarladı diyelim? Bir ayda 10 kilo verdim çünkü. Yani 68-80'den 59-80'e düşmüştüm. İşte kaç kilo olduğunu siz hesaplayın. Bana kızdı. Bildiğiniz doktor bana kızdı. Dedi ki bir insanın dedi bir ayda da bu kadar kilo verebilmesi imkansız dedi. Hani benim kilomdaki bir insanın bu arada. Ne yapıyorsun dedi bu kadar kilo verebilmek için dedi. İşte bir tane YouTube kanalını söyledim. O kanaldan da daha sonra bahsedeceğim. Çünkü böyle hani hemen geçiştirebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Onu dedim her gün yapıyorum dedim. Haftada 2 kez, işte haftada böyle 6 kez, 5 kez falan yaptığım oluyor. Onu ben bir düzene sokmuştum. Onu diğer videomda detaylı anlatacağım. Neyse onu yapıyorum dedim. Günlük kaç kalori alıyorsun dedi. İşte dedim günlük dedim normal dedim 1500 benim kalori. Yani benim diyet listem, benim kalori, <laughs> ha konuşamadım. Benim günlük almam gereken kalori 1500 kalori. Ve benim aldığım maalesef yiyemedim sonradan. Bir de reflü olduğu için fazla yesem de yemek istiyorum. 2 kaşıkla doyuyorum. Fazla yediğim zaman direkt boğazıma geliyor yemekler arkadaşlar. O yüzden ben yiyemiyordum. Bu arada çok arkadaşlar arkadaşlar dedim. Hiç de sevmem yani arkadaşlar arkadaşlar demeyi yani. Sürekli öyle hani şey tipler var ya, arkadaşlar arkadaşlar, ay canım arkadaşlar. Ne onlar çok saçma geliyor bana. Neyse bundan da linç yemeyelim, yorumları açacağız. Diğer videoda açmayı unutmuşuz. <laughs> Linçlemeyin beni, daha yeni. Neyse biz tekrar sapmayalım konumuzdan. Linçlemek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz diye. <laughs> Ay neyse. Şöyle bir gülmüş olduk ama Andemilezdi. Birazcık da yani şey yapalım. Hep insanlara böyle şey anlatmak olmuyor değil mi yani? Evet. O konuşuyor ama siz duyamıyorsunuz. Sadece ben duyabiliyorum. Çünkü neden? O benim yavrum. Ve sadece benimle konuşuyor. Biz telepatik yoldan iletişim yapıyoruz. Neyse. Delirmedim. Henüz sıyırmadım kafayı. <laughs> Ben fazla yemediğimi doktora söyledim. Doktor da bana dedi ki yemeklerden önce ve sonra dedi su içmemeye çalış dedi. Ben çünkü bunu duymuştum bir yerden. Yine bakın kulaktan doğma bilgiler diyorum. Ve onların zararları, hani gerçekten zararları. Yemeklerden önce ve sonra su içmemeye dikkat et dedi bana. Ben de evet dedim, ben yemeklerden önce ve sonra dedim çok su içiyordum yemek yeme miktarımı azaltmak için dedim. Bunu bana yapmamam gerekti. Yani su içme zamanlarımı yemeklerden hani önceye ya da sonraya denk getirmemem gerektiğini söyledi bana. Ben de ondan sonra tamam dedim.
Daha sonra kaç kalori aldığımı söyledi. Ben de artık 1500 kalorilik diyet miktarıma uyamadığımı ve sadece yine günde 800 kalori, hatta 800 bile değil 700 küsürdü. Ben onu düz hesap 800 diye söyledim. Ve arada bayağı bir kalori de vardı bu arada arkadaşlar. Ve doktorum bana bir kızdı bir kızdı. Hiçbir diyetisyen dedi sana dedi 500 kalorilik 600-700 kalorilik diyet dedi önermez dedi, vermez dedi. Bu dedi senin dedi metabolizmanı zayıflatır dedi. Ben de bir aydınlanma oldu ve çok korktum dedim. Hani ben bir tebrik bekliyorum, kilo vermişsin işte başarılısın. Hani aferin sana, böyle şeyler bekliyorum. Hani bir destek bekliyorum. Bana gelen dönüt hiçbir diyetisyen sana 500 kalorilik bir diyet listesi vermez. Senin kalori miktarın 1500. 1500 kaloriyi almak zorundasın. Böyle yaparak şey yaparsın dedi. Ben o kadar çok üzüldüm ki anlatamam yani. Dedim nasıl yani, ben vermişim. Niye beni azarlıyorsun şimdi oldum. Birazcık modum düştü ve sonra gidip zaten yemek yedim. Neyse. Sonra diyetisyen bana kızdı. Kızdıktan sonra ben birazcık aklım başıma geldi. Ve demiştim az önce de iyi doktora denk gelmek önemli diye. Bana muzun yasaklandığını söylemiştim. Hani dedim muz yiyebilir miyim artık dedim. Muz niye yemiyorsun ki dedi. Hani şok geçirdi. Diyetisyen bile şok geçirdi. Dedi senin şekerli bir sorunu yok, yiyebilirsin. O yüzden arkadaşlar hani gittiğiniz diyetisyenin de hani umarım iyi birisine denk gelirsiniz. Umarım gayet sizin için iyi olur. Bilmiyorum, ben sonradan denk geldim ama bakalım nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Neyse bana hani reçel, pekmez bunları da yiyebileceğimi söyledi. Tabii ben size şu an diyet listemi de verebilirim, hani gösterebilirim. Fakat bunu yaparsam hani diyetisyene gitmeyip hani ay evet benim boyum da 1.60, ondan sonra kilom da aynı ben verebilirim deyip hani öyle bir düşünceye girebilirsiniz diye. Ben o yüzden size diyet listemi göstermiyorum. İlerleyen zamanlarda hani belki birazcık hani paylaşım olarak gösterebilirim. Hani bugün bunu yiyorum, şunu yiyorum falan diye. Neyse. Sonra ben diyetisyene gittim. Diyetisyenden çıktım. Gittim hamburger yedim. Evet. Ama bunu diyetisyene söyledim ve o bana birkaç gün bir şey yemem gerektiğini söyledi. Böyle yemeyip yemeyip birden kilo yersen kilo alacağımı ve metabolizmam da yavaşladığı için o kiloları yakamayacağımı söyledi ve bana iznimi verdi. Bakın bunu diyetisyen kendine izni veriyor. Yani bildiğiniz hamburger yemek için izin aldım ve kadın verdi yani. Görüyorsunuz değil mi? Hiç bunu kesin yemeyeceksin, şunu yemeyeceksin yok. Hatta bana en önemli kısmı da şunu, diyetisyen şunu dedi. Canım bir şey mi çekti? Onu yiyebilirsin ama az miktar. Hani evde bir pasta mı var? Ondan çok küçük bir dilim yiyebilirsin. Börek mi var? Çok küçük bir dilim yiyebilirsin. Hani kendin böyle istediğin kadar canın çektiği zaman hani yoksa kendini tutuyorsun, tutuyorsun, tutuyorsun. Sonra baktın herkes evde yok ya da uyudular. Hemen gidiyorsun onun hepsini yemeye çalışıyorsun, bitirmeye çalışıyorsun. Oh be yedim falan filan. O mutluluk hissi. O mutluluk hissinin ardından gelen de üzüntü. Ben ne yaptım? Ben bunları neden yedim? Şimdi diyetim bozuldu. Karamsarlığa düşüyorsunuz. Tekrar yiyorsunuz. Tekrar diyet bozuluyor. Bunları da diğer videolarımda anlatacağım inşallah.
Neyse. Diyetisyene gitme serüvenim kısacası böyle oldu. Yani ablamın göbeğiyle kendi göbeğimi kıyaslamam. Daha sonra birden spora başlayıp ondan sonra günde 500 kalori alıp ve sadece 40 gram vererek diyetisyene gitmeye karar verdim. Yani vücudum bana diyordu, sende bir şey var Beyza, hani git bir danış, hani bir şey yap. Sonuçta ben damarlarımdaki hani ne eksik ne bir şey göremiyorum böyle, yani bakınca kimse göremez bunu. Neyse. O yüzden hiç böyle abidik gubidik şeylere maruz kalmayın, gidin. Ama mesela hani şimdi linçleyin falan dedim. Bununla ilgili çok da şey gelir. Bazı diyetisyen sayfaları var. Onları ben de takip ediyorum YouTube'da. Ya da olsun Instagram'da falan. Neyse onlar böyle ara öğün falan önerisinde bulunabiliyorlar. Regl döneminde ne yiyebiliriz, ne yapabiliriz gibilerine. Onlar tabii ki de normal. Benim şu an linçlediğim, yani kendimce böyle nefret ettiğim, beni de kötü yola sürükleyen, evet bu da bir kötü yol yani sonuçta. Kötü yola sürükleyen haftada şu kadar şu kadar kilo garanti, şu garanti, bu garanti. Biz sizinle aynı kiloda olabiliriz. Boyumuz aynı olabilir. Ama gelin görün ki vücut yapımız aynı değil. Yani kanda vitaminlerimiz ne eksik ne fazla aynı değil. Aynı gün diyete başlarız. Ben 5 veririm, sen 10 verirsin. Aa ne oldu? Bu arada 5-10 diye fazla abartarak söyledim. Yani öyle bir kilo yok bu arada. Ayda 5 sadece. En fazla. Neyse. Artık burada diyetisyene gitme maceramı bitiriyorum. Bakalım ayın 12'sinde kilo verebilmiş miyim? 59 kilodan düşebilmiş miyim? Düşememiş miyim? Onları göreceğiz. Ve size bu kanalı nasıl açtığımdan bahsedeyim. Şimdi benim yakın arkadaşlarım da malum hani pandemi, depresyon falan filan derken, parasızlık, işsizlik derken kilo almaya başlamışlar. Ben de öyle kilo almıştım zaten. Son kilo almamı kastediyorum bu arada. Yoksa her zaman kiloluydum yani. Al ver, al ver, in çık, in çık öyle. Neyse. Ondan sonra arkadaşlarım bana böyle söyledi. Ben dedim diyetisyene gittim. Bak böyle yapabilirsin, şöyle yapabilirsin. Kimisi diyor ki ya benim ona verecek param yok. Kimisi diyor ki ya şöyle Beyza ben o parayı nasıl vereyim, nasıl yapayım, olmaz veremem falan filan. Ondan sonra 70 gündür evden dışarı çıkmayan arkadaşımı evden çıkartıp hastaneye diyetisyene yolladım. Dedim ki ben bu kıza bunu yaptırdıysam herkese yaptırırım. Sadece çevremde kısıtlı kalmayayım, herkese duyurayım dedim. Bir kişi bir kişidir dedim. Hani sonuçta bu sağlık. Hani vardır ya eminim çünkü bu bir kısır döngü. Hani gerçekten kısır döngü. Yiyorsun yiyorsun, doyuyorsun, biri bir şey diyor, üzülüyorsun, tekrar yiyorsun. Toksun ama yiyorsun yani. Bunun ne kadar zararlı bir şey olduğunu gerçekten anlatamam. Bir gün böyle diyetimi bozup, diyetisyene gittikten sonraki sürecimden bahsediyorum bu arada. Diyetimi bozup bir şeyler yedim. Akşam karnımın ağrısından uyuyamadım. Ama normalde o hafifleme, o hafiflik hissi falan, yani o bıcır bıcırlığım tekrar yerine geldi. Öyle diyebilirim. Yani normalde böyle oturup kös kös hani o şeyler falan kaybolmaya başladı. Böyle neşeli, şen şakrak, etrafına neşe saçan birisi oldum. Sonuçta Beyza ve Sarı ile motivelendiniz, hoş geldiniz diyorum tekrardan. Bunu size tekrar hatırlatıyorum.
Neyse. Böylelikle hani kanalımı açmaya karar verdim. Arkadaşlarım da dedi, evet olabilir, enerjini iyi, motivasyonunu iyi yapabilirsin, başarabilirsin dedi. Tabii nereye kadar bunu getirebiliriz bir fikrim yok. Ve bu ikinci videomda sizlerle. Ve malum havanın şartları, pandemi derken maalesef yağmur yağacak burada. Dışarı çıkamadık. Yine ev videosu oldu. Ama özür diliyorum sizden. Diğer videomda diyetisyenden hani nasıl çıktığımdan bahsedebilirim. Kilom düşmüş mü, artmış mı, kalmış mı, onunla ne konuşmaları yaptım falan, öyle onlardan bahsedebilirim. Ya da aklıma başka şeyler de var. Yani takipte kalın lütfen. <laughs> Takipte kalın yani. Niye kalmıyorsunuz ki? Alt tarafı bir abone olacaksınız. Zaten şu an ben hani para kazanamam da yani. Öyle düşünün. 10.000 abone olması gerekiyormuş. Oho, o nerede? 10.000 abone oluncaya kadar ben 20 kere atanırım yani. Siz düşünün bu devirde. Atanmak da kolay bir şey değil yani. Çok kötü. Formasyonumuzu aldılar. Formasyonumuz yok. <laughs> Maalesef. Kilolarımızı bu yüzden alıyoruz arkadaşlar. Hep böyle. Ama şunu unutmayın. Hayatımızın her yerinde stres olacak. Gerçekten olacak. Önemli olan bununla baş edebilmek. Gerçekten. Bununla baş edebilirsek her şeyle baş edebiliriz. Ve biz başaracağız. Çünkü niye? Benle motiveleniyorsunuz. Hepinizi seviyorum ve öpüyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay canımcımlar.